Ne anlatacağım?
Valla anlatılmaz yaşanır bir yerdeyiz açıkçası. Çok güzel. Bakmayın hava kötü ama hava kötü değil aslında, sıcak yani.
Çok konuşuyor bu ya.
Bıdı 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 hep konuşuyorum. Ya buraya gelirken neler yaşadık sormayın. Ve sormayın, anlatmayın. <laughs>
Anlatma, niye anlatıyorsun?
He?
Niye anlatıyorsun? Boş ver.
Anlatmayayım değil mi?
Ama şey uçağını söylüyorum.
Hangi uçağı?
Su uçağı.
Su uçağı çok güzel bir deneyim ya. Böyle bir kalkmayacak gibi hissediyorsun biliyor musun? Öyle bir yavaş gidiyor. Lan bu kalkacak mı? Tam dedim gemilere gidiyoruz galiba. Sana da çaktırmıyorum.
Bulutlardan giderken nasıldı?
Böyle sallıyor sallıyor. Ama o pilotun görüntülerini gösteren uçak sallıyor.
Ay çok kötüydü.
Pilot müzik kaçmış kulağında. Tıt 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 takılıyor.
<laughs> Müzik mi açtı o?
Evet adam müzik takılıyordu ya. Ondan sonra şey var yani, nasıl derler.
Aa.
Ben Başak çok korkar uçaktan. Yani bunca uçan, hayatı boyunca uçmuş bir insan nasıl olur da korkar ben anlamıyorum. Uçak sallıyor. Pilot orada dans ediyor. Başak korkuyor. Ben diyorum ki bu uçuştan sonra insanın rahatlaması lazım yani. Hani çünkü pilotları görmüşüz bütün tepkilerini.
Evet.
Siz de göreceksiniz videoda. Tabii yaparsam çekiyoruz ama. <laughs> Yaparım.
Yani bu şu anda çekiyoruz ama yapar mı o da ayrı bir konu.
Yaparım. Yaparım.
Hadi görüşürüz. Çok konuşuyor Rıdvan ya.
Neyse görüşürüz.
Hadi bay bay.
Akşam yemeği bilmiyorum, etkinlik metkinlik bir şeyler var. Yapacağız işte Maldivler'de bir şey.
Ya çok konuşuyorsun. Tamam lan.
Konuşmak özlemişim, özlemişim, özlemişim.
Koymayayım. <laughs> Ya.
Yağmur. Şansınız açayım. Dominik'ten farkı yok.
<laughs> İçeriye yağıyor.
Bugün bütün gün yağmur yağdı. Bütün gün.
Ya o kadar götüne sokma çocuğun.
Çocuğun. <laughs>
Eşek.
Ne yapıyoruz tatilde? Sporumuzu ihmal etmiyoruz. Şimdi spora. Görüşürüz sporda. Ciao. Salona geldik. Görüldüğü gibi gayet donanımlı bir spor salonu. Bir tek barı eksik ama bar haricinde tüm vücudu çalıştırabileceğiniz aletler mevcut. Yani üstün körü yapılmış bir spor salonu değil. Şimdi hocalarımı arıyorum. Setup'ı kuruyoruz. Başlıyoruz.
<laughs> Ya niye hep bunu yapıyorsun? <laughs> Her videoda böyle. Ya bir etrafı normal çekmek istiyorum. Karı kaslarını göster. Kahvaltı zamanı Maldivler'de.
Kahvaltı time. <laughs>
<laughs> Düzgün, düzgün konuş lütfen.
YouTube alttaki yorumlar. Görgüsüzlere bak, havuzda kahvaltı yapıyor. Masanın gözüme çıktı. Çıktı. Evet. Olamaz mı? Böyle yapıyoruz. Canımız böyle istedi.
Ay. Normalde konuşabilirsin.
Grove PT Studio. Yeah.
Biz kahvaltı yapıyoruz sadece. Bu bokunu çıkartıyor. Bunun götü kalkmış, affedersiniz.
Kahvaltı time. Havuzda kahvaltı keyfisi.
<laughs> Dünkü Pamela Anderson'ın koşuşundan sonra. Oo. Hadi öptük. Merhaba. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Şimdi biz lunch'a gidiyoruz.
Tabii yetişemez.
Yetişemem valla.
Çok güzel ya.
Ha?
Sonra bir de buraları düz çeker miyiz sonra? Baksana ne kadar güzel çıkıyor. Burada da normal villaları var. Bunlar da çok güzel. Ama onlar daha çok aileler için değil mi?
Yes.
Ya da kapalı olan insanlar için de olabilir. Baksana şey gibi, jungle gibi harbiden.
Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Jungle Dominik'ti ya.
Dün Türk şefimiz oldu. Bize özel Türk salatası da yaptı bugün. Türk olarak bayağı torpiliyiz çünkü buranın şefi Türk. Ve çok tatlı.
Kemal hocam, Akif hocam, Metin hocam. Helal edin. <laughs> Allah'a emanet. <laughs>
Ay oldu.
Batmayız ya.
Binmeyeceğim senden bir daha böyle şeylere.
Ama yetti dedi.
Yüzmeyi bilmiyorsun.
Bana resmen hakaret ettin. Benle gitmiş. Al sana o zaman. Al sana. Al sana. Al sana.
Vallahi sıçacağım ağzına.
Kemal Hoca, Akif Hoca. Bak bak kürek. En güzel spor.
<laughs> Tamam yeter artık. <laughs> Tamam. Rıdvan! Ha, ne konuşuyor?
Evet. Survivor'dasın, hoş geldiniz. Bu gece oylama günü. Heyecanlı bir bekleyişe sizi alıyorum. Buyurun.
Kafayı yemiş.
Hello.
<laughs>
Welcome to the Jungle Night. Oh, hello.
Hello.
Please enjoy.
<laughs> Ay çok güzeldi.
YouTube'a güzel oldu. Nereye? Aa, Kemal'i buldum.
Kim o?
Kemalcan. Kendine mi istiyorsun? Ya bana bu espriyi yaptık mı uzunluğu açıklayınca olmuyor ki. Maldiv yolculuğu burada biter. Video da burada biter.
Mükemmel bir oteldi.
Çok güzel otel. Herkese tavsiye ederiz. İmkanı olan herkes inşallah buraları görür. Ve şimdi sıradaki durak Tayland. Görüşürüz Tayland'da. Ciao. Sıra bekliyoruz.
Bye bye.
Bye bye.